Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Arabistan'da teknoloji mağazasını gezeceğiz. Size elektronik aklınıza ne gelebilirse hepsini göstermeye çalışacağım. İnşallah çekime izin verirler. Ee, bugün Jar, Jirar Bookstore diye bir yerdeyiz. Ee, burası hem kitap hem de teknoloji mağazası olduğunu söylüyor içinde. Yani e, D N R gibi düşünebilirsiniz, bizim Türkiye'deki D N R gibi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. İçeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyuncu ekipmanlarındayız bugün. Bugün dediğim zaten hepsini ayrı ayrı çekip yayınlıyorum da biliyorsunuz <laughs> yani siz de çaktırmayın. Kulaklıkları göstereceğim size bu şekilde. Hızlı hızlı gösteriyorum, biraz burada çekim sıkıntı sanırım. Onun için fiyatları siz durdurup kendiniz bakacaksınız. Ben size şu şekilde gösteriyorum. SteelSeries'in kulaklıkları var burada, bakın. Actress beş, Actress beş, Actress Nova bir var burada. Bu şekilde <clears throat> Razer'ın var. Kraken Pro, Black Shark Pro var. Yani burada bulamayacağınız oyuncu ekipmanı yok gibi bir şey arkadaşlar. Burada yine en pahalılardan bir tanesi var. Actress dokuz Wireless. sekiz yüz on dokuz riyalmiş fiyatı. Burada e, yine güzellerden bir tanesi. Ben de çok seviyorum bunu ve bunu. Bunun da fiyatı dokuz yüz elli riyalmiş. O niye biraz daha pahalı? Bu yedi diyor, bu dokuz diyor ama bir özelliği vardır illaki. Yorumlarda bilenler belirsinler. Burada HyperX var. Cloud üç, Stinger. Burada Logitech'in var. Şurada şunu göstermek istiyorum. Bizim çoğu streamer'ın kullandığı kulaklık diyeyim. YouTuber'larda da var. Bakın bu öyle bir şey varmış. dört yüz riyal. Kablosuz bunlar bu arada. Wireless bağlantılı. Bunlar da aynı şekilde. Siz benden daha iyi biliyorsunuz gerçi ama. Burada klavyeler var. Corsair. HyperX'in var mesela burada. Fiyatları inanılmaz ucuz geliyor bana. Çünkü yani belki T L'ye çevirip siz şimdi yazacaksınız. Var öyle ee, bilinçsiz insanlar. Bunları birim olarak düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani bin dört yüz kırk dokuzu mesela şu klavyeyi bin dört yüz kırk dokuz birim olarak düşünün. Yani bunu Türkiye'de bin dört yüz kırk dokuz birim verip alabiliyorsunuz. Bu şekilde düşünün. yedi ile çarpıp bana yorumlarda yazmayın. Abi bunun neresi pahalı, bunun neresi ucuz diye falan. Yani ben mesela ya da ben değil de burada ortalama mesela örnek veriyorum. Suudi Arabistan'da yaşayan bir insan, bu arada diğerlerini göstereyim ben size konuşurken.
Suudi Arabistan'da yaşayan bir insan mesela, örnek veriyorum, on bin riyal para kazanıyor. on bin Suudi Arabistan riyali. Yani gelip o adam o parayla şunu çok rahat alamaz mı yani sizce? Türkiye'de bu ne kadar mesela bilmiyorum. Şunu dört yüz on dokuz birim verip adam alabiliyor. Ya da mesela Apex üç pahalı sanırım Türkiye'de. üç mü beş mi pahalı, hangisi pahalı tam bilmiyorum ama o Apex'lerin biri pahalı. Mesela şu beş yüz on dokuz riyalmiş. Ya bunu beş yüz on dokuz birim verip alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde düşünün lütfen. Yorum yazarken de o şekilde yazın. Açıklamamızı da yaptığımıza göre devam edebiliriz. Klavyelerde bu şekilde, görmediğiniz yok herhalde. Evet, klavyelere geldik. Klavyelerde de yine aynı şekilde görebiliyorsunuz. SteelSeries'ler, Razer'lar, mousepad'lerimiz var burada. Razer'ın mousepad'i, e, HyperX'in mousepad'i. Bu arada benim bulunduğum yer e, bizim Türkiye'deki D N R gibi bir yer. Yani D N R'da mesela nasıl kitap var, teknolojik alet var mı bilmiyorum ama burada e, hem kitaplar var hem teknolojik aletler var. O şekilde düşünün. Hem kitap var hem teknolojik alet, dediğim gibi aradığınızı bulabiliyorsunuz burada rahatça. Mesela ben şundan hep istemişimdir. Şu e, HyperX QuadCast S değil mi bu? Evet. Bu mikrofondan Türkiye'de ben en son baktığımda bile herhalde e, kaçtı ya? üç bin civarı falan vardı herhalde. Ne zaman baktığımı hatırlamıyorum ama şu an ne kadar inanın ki bilmiyorum. Bakmadım hiç. Bakacağım sonra. Ama çok güzel. Bakın beyaz da var, siyahı da var. Razer'ın mikrofonu var, kulaklığı diyecektim. Kulaklıklarda şey, kulaklık diyorum hala, Allah'ım ya, biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, PlayStation'lar da bu şekilde. Bunların da fiyatını göstermek istedim size. Bakın şu anda fiyatı iki bin beş yüz kırk dokuzdan iki bin yüze düşmüş. Yani iki bin yüz birim verip buna sahip olabiliyorsunuz Arabistan'da. iki yüz o bunlar neymiş ya? Bu da Virtual Sense. Vallahi bunu ilk defa gördüm. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bilenler vardır illaki, merak edenler. Bunun da fiyatı iki bin şey aman iki yüz yirmi dokuz riyalmiş. Bu neymiş? Ha, V R bu. Bu da mı V R?
Bu bir yer, tamam anladık bunu da. Bu ne? Bilenler yazsın yoruma şunun ne olduğunu. Bu da iki bin beş yüz riyalmiş. Bu da oyunlusu sanırım. Bu da iki bin yedi yüz riyal. PlayStation'larda bu şekilde. Ee, şu Logitech'in G yirmi dokuz var. Herkesin merak ettiği, sevdiği direksiyon seti. Bu da bin yüz doksan dokuz riyalmiş. PlayStation'ın kendi direksiyon seti var. Buna çok iyi değil diye duydum. Bu da yedi yüz doksan dokuz riyal. Kendisini direkt almak isterseniz C dokuz yüz yirmi. Ha, bu G dokuz yüz yirmi, o G yirmi dokuzmuş. Bu da aynı fiyat, o da aynı fiyat. Tam farklarını ben bilmiyorum tabii. Siz biliyorsanız yorumlarda yazarsınız zaten. Burada da Thrustmaster var. Thrustmaster'ın hem direksiyonu var hem pedalı var. Bu şekilde ikisi ayrı ayrı sanırım. Bu ne bilmiyorum. Ferrari diyor üstünde şurada ama bu da ayrı bir şey herhalde. Thrustmaster'da bin yedi yüz altmış dokuz liraymış. Ha şu sanırım o. iki bin Ferrari modeli. iki bin yüz seksen dokuz liraymış. Oyuncu ekipmanlarımız da bu şekilde. Burada da mousepad'ler var yine. Bu şekilde. Fiyatları yazmıyor ama niye fiyatları yazmıyor? Mesela şöyle bir mousepad varmış. Bu fiyatı oldukça güzel. Bakalım burada. Kulaklıkları da göstereyim size biraz. Mesela şöyle J B L'in Clip dört iki yüz seksen riyalmiş bu. Extreme üç var. bin iki yüz doksan dokuz riyal. Yine, e, Sony'nin var. J B L'in parti tarzı şeyi var. Party Box diyor. Bu da bayağı havalı duruyor. Bayağı güzelmiş. Yine J B L'in Pulse beş diye bir, e, hoparlörü var. Ben az önceki de kulaklık demedim inşallah. Kafam çok karışık. Çok video çektim çünkü. Bu da Charge beş Blue'ymuş. Bu da Flip altı Pink. Bu da Flip beş Pink Grey. Kulaklıkları bu şekilde. Fiyatlarını da gördünüz zaten. Oyuncu ekipmanları dedik ama anasının ki bu ne lan?
Arkadaşlar şuna bakın. Party Box yüz on. Kocaman bir şey. Fiyatı bin yedi yüz riyal. Şunu çok rahat burada çalışan bir insan alabilir bir maaşıyla. Çok rahat alabilir yani. Bu Türkiye'de ne kadardır bilmiyorum. Yanında daha da büyüğü var. O da üç bin küsür riyal. Şunlar çok havalıymış. Klasik severlere. <laughs> Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Başka neler görmek istersiniz? Yorumlarda belirtin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.